Ee, yerine oturan bir müşteri cüzdanı unutulduğunu söyledi koltukta. Aldım ben de. Bugün ilgili kişiler bana ulaştı. Yani cüzdan bizlerin eline geçtiği zaman güven ellerde ama bizlere ulaşmadan işte her türden insanlar taşıdığımız için e, alıp ceplerine de atabilirler. Yani bizlere ulaştığı zaman hiçbir sıkıntı yok. Biz de gerekli yerlere iletiyoruz sahiplerine.
Çok teşekkür ederiz. Biz de kendisine ileteceğiz zaten kendisine süreci.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
E, kimliğimi dolmuşta düşürmüştüm. Şehir içi dolmuşunda e, belediyeye haber verdik. Sağ olsun belediyedeki arkadaşlar zabıtadaki arkadaşlara yönlendirdiler. Hatay Büyükşehir Belediyesi e, girişimleri sonucunda kimlik e, dolmuş sahibinde, dolmuş şoföründen alınıp e, bana haber verildi ve teslim edildi. Burada emeği geçen tüm e, Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve zabıta ekibine, arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Görevlerini e, layıkıyla yerine getirdikleri ve gerçekten büyük bir külfetten kurtardıkları için sağ olsunlar, var olsunlar.